Uzak bir göğün altındaydı deniz. Suskunluğun adak testisi. Kocaman deniz suların altında. Dipte maviliklerin oynaştığı küçük bir balığın kanadı gibi yalnız, umutsuzluğun bir anlamı kalmadığı, kumlara gömülmüş ya da kayaya takılmış çapanın, gemisini bekleyen çapanın altında toprak başlar ya, sonra da maden, az önce çökmüş madenin altında, lamba söndükten sonra yıkılmış tavanın ve duvarı tutan kalasın altında tek başınaydı yaralı işçi. Karanlık yok etmişti gözlerini ama kendindeydi daha ufak bir güneş, dünyanın en ufak güneşi, çocukluk gibi, düşüncesiz kuşlar gibi duydu demir aldığını geminin gürültülerle. Ve yukarıda uzak bir göğün altındaydı deniz, bulutlar, martılar ve deniz. İki dünyada birden çalar toprağın kuşluk vakti sessizliği, tatlı suların beslediği tanrı gibi olgunlaşır ağaçlar. Ve bir tek andır bu, tohumsu, ince, sımsıkı gömülmüş sıcaklığına, kendinden uzakta, dölüt yolundaki bir çocuk, bir büyü gibi var ve yok olduğu yaşamın ve ölümün uçuk benzerliğinde, bilinmez ki ne zaman başlayıp bittiği bilgeliğin, açık denizliğin. Bir taşın gölgesindeyim kuşluk vakti, suya götürülmüş bir orman, bir ölü hiç ölmemiş sanki, toprağa delmiş bir ucundan, küçük kuşların sokakları gibi, kuşluk vakti çekip giden değirmenim ben, rüzgarın. Yarın günlerden Ağustos böceği, sen hep önden git, gözlerindeki bilinmezler gibi. Sen süreksizliğin imgesi, sen arkada kal. Cam, kaya, put, masal öncesi. Yarın günlerden taşkınlığımızın yüreği, sen benimle ol, boşluğun kuşlarla hafiflemesi. Serçe balkonunun sevinci, sen hep önden git. Tanıdık bakış dudağının ucundaki. Yarın günlerden yorgunluk çiftliği, sen arkada kal, kederimin lodos böceği. Yüreğimin daha az karanlık güneşi, sen benimle ol, uçurdum gözlerindeki çiçeği.